Kitaplarla Seyahat programımıza hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün uzun zamandan beri okuduğumuz kitabı, En Öndekiler kitabını bitiriyoruz. Allah nasip ederse. Biliyorsunuz Akademi Araştırma Heyeti'nin hazırlamış olduğu bu kitapta Müslüman olan ilk dört kişinin hayatları anlatılmıştı. Hazreti Hatice radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Zeyd radıyallahu anh ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hayatlarını sizlere bu kitaptan okumaya çalıştık. Efendim bugün bitiriyoruz inşallah bu bölümümüzü, bu kitabımızı da. Bize ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerimiz Twitter, Instagram ve Facebook adreslerimiz şu anda ekranda. Bize ulaşabileceğiniz elektronik posta adresimiz asım yıldırım nokta com et gmail nokta com ve Patreon hesabımız patreon nokta com slash asım yıldırım. Efendim YouTube kanalımıza lütfen abone olun, bildirim zilini açın, beğen butonuna tıklayın. Sakıncası olmuyorsa yorumlarınızı da bırakmayı ihmal etmeyin diyor ve kitaba geçiyoruz. Bugün okuyacağımız bölümün başlığı Ümmü Eymen'le Hasbihal, ilk başlık. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bir vefa insanıydı ve cemaatini de ehli vefa yetiştirmişti. Hayatta olduğu sürece zaman zaman dadısı Ümmü Eymen'i ziyaret eder ve hatrını sorardı. Şüphesiz Hazreti Ebu Bekir de aynı sünneti icra edenler arasındaydı. Gündelik işlerin dışına çıkma adına ihtiyaç hissettiği demlerde Hazreti Ömer'e seslenir ve beraberce bu yaşlı sahabeyi ziyaret ederlerdi. Yine böyle bir gün yola çıkmış ve Ümmü Eymen'in evine gelmişlerdi. Karşısında halife ve onun en öndeki yardımcısını görünce onca iş arasında kendine zaman ayırdıklarını düşünen ve ilk günlerden beri hep beraber gördüğü bu insanların şahsında Efendimiz'i hatırlayan Ümmü Eymen kendisini tutamayıp ağlamaya durmuştu. Niye ağlıyorsun? Seni ağlatan da ne? Hem Allah katında olanlar Resulullah için daha hayırlıdır diye onu teselli etmeye çalışmışlardı. Hıçkırıklarına bir müddet hakim olduktan sonra şunları söyledi Ümmü Eymen onlara. Ben de biliyorum ki Allah katında olan elbette Resulullah için daha hayırlıdır. Fakat ben ona değil, semadan vahyin kesildiğine ağlıyorum. Böyle bir hassasiyet Ebu Bekir ve Ömer gibi hassas insanları harekete geçirmez miydi hiç? Ümmü Eymen'in ağlayışına onlar da katıldı ve aynı mecliste hıçkırıklarla müşterek bir ağlamaya durdular.
Bildiği doğruları tereddütsüz ortaya koyar ve insanları her fırsatta ikaz edip bilgilendirirdi. Bir gün yolda yürürken iki kişinin aralarında hararetle konuştuklarına şahit olmuş ve müdahale etme lüzumunu duymuştu. Zira bunlardan birisi dine ait farzları yerine getirdikten sonra başkalarının ne yaptıkları konusunun kendisini ilgilendirmediğini söylüyor ve bu düşüncesine Kur'an'dan bir ayeti de delil olarak getiriyordu. Onun gibi dini hassasiyete sahip birisinin zaten böyle bir yorum karşısında sessiz kalması düşünülemezdi. Ancak o meseleyi sadece ilgili şahıslar arasında bırakma niyetinde de değildi ve bu vesileyle bir konuyu daha yeniden pekiştirmek gerekiyordu. Bunun için önce namaz kıldırdı, arkasından da cemaate dönerek şunları söylemeye başladı. Ey insanlar! Sizler, ey iman edenler! Öncelikle siz kendi yapmanız gerekenlere bakın, zira siz kendinize ait vazifeyi yerine getirdiğiniz halde başkalarının dalalete yönelmesinin size herhangi bir zararı söz konusu olamaz anlamındaki ayetini okuyor ve onu yanlış yorumlayıp olması gerektiği gibi anlamıyorsunuz. Çünkü kulak kabarttığı şahıs, ben bana ait namazı kılıp, orucu tutup zekatı da verdikten sonra başkalarının bunları yapıp yapmaması beni ne ilgilendirir anlamına gelen cümleler kullanmış ve dine ait bir esas olan güzeli başkalarına taşıma ve çirkin olandan da insanları uzaklaştırma vazifesine karşı olduğunu beyan etmişti. Dolayısıyla bu kendi heva ve hevesine göre Allah beyanının yanlış yorumlama ve kaba bir tabirle sulandırılması demekti. Buna ise hiç kimsenin hakkı olamazdı. Zira bir mümin için bu yerine getirilmediği zaman büyük problemlerin beraberinde geleceği sosyal bir vazifeydi. Onun için Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sözlerine Allah Resulü'nden duyduğunu ilan ettiği şu sözlerle devam edecek ve meseleye de son noktayı koyacaktı. Şüphesiz insanlar bir zalimi görür de onun önünü almak için müdahale etmezlerse Allah'ın onlar hakkında cezayı umumileştireceğinden korkulur. Sonra da ellerini açıp dua dua yalvarırlar ama artık Allah onların dualarını da kabul etmez. Bereket dolu iki yıl başlıklı bölüm. İki küsur yıl devam eden hilafeti süresince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh deha çapında bir gayretle birçok meseleyi prensiplere bağlayacak ve arkadan gelenlere yolu yürünebilir kılarak dünyaya veda edecekti. Dahili birçok meseleyi çözüme kavuşturacak ve dışarıya açılma adına da çok önemli fetihlere imza atacaktı.
Bu manada gerçekleştirdiği önemli meselelerden biri şüphesiz Kur'an'ın iki kapak arasında toplanma meselesidir. Kur'an hafızlarının savaşlarda şehit olmasından endişe duyarak başlatacağı bu hizmet için önce Hazreti Ömer'le istişare edecek, ardından da icraya koyulacaktır. Dört bir yanda cereyan eden savaşlar sonrası Irak, onun hilafeti zamanında fethedilecek, İran dize getirilecek, Rum diyarında ciddi sarsıntılar meydana getirilecek ve Şam bölgesi bütünüyle İslam topraklarına dahil olacaktı. O günün şartlarında bilhassa Rum ve Fars imparatorlukları kimsenin karşı koyamayacağı güce sahip dünya muvazenesindeki iki devletten biriydi. Ve perde kapanırken başlıklı bölüm. Hayat boyu beraber olup da ondan ayrı kalmak Hazreti Ebu Bekir için dayanılacak bir acı değildi. Aradan iki küsur sene geçmişti. Adeta adım adım Habibini takip etmek için kader planında onun da altmış üç yaşına gelmesi gerekiyordu. Hastalık onu da yatağa çekmişti. Son yolculuk öncesinde hasta yatarken dostları yanına gelmiş, kendisini ziyaret ediyorlardı. Hastalığının şiddetini görünce, "Ey Allah Resulü'nün halifesi, sana doktor çağıralım da hastalığına bir baksın" dediler. Temkinliydi, tavrını hiç bozmadı ve bana doktor baktı cevabını verdi. Peki sana ne dedi diye sorduklarındaysa, ben istediğimi istediğim şekilde icra ederim cevabını verdi dedi. Belli ki artık o da daveti almış, artık vakit gelmişti. Önce Hazreti Osman'a bir ahitname yazdırdı. Son olarak da kızı Ümmül Müminin Ayşe validemizi yanına çağırdı ve vefat eder etmez maaşının arta kalan kısmının Beytül Mal'e götürüp teslim etmesini vasiyet etmişti ona. Bir de kendi adına bir arzusu vardı. Hayat boyu yanından ayrılmadığı sevgilisinin ölüm sonrasında da yanında yatmayı istiyordu. Şatafat ve alayişten de olabildiğince uzak olmalıydı ve kefen olarak eski elbiselerinin kullanılmasını, karısı Umeys kızı Esma tarafından yıkanmasını ve oğlu Abdurrahman'ın da ona yardım etmesini vasiyet etti. Resulullah gibi o da ayrılık vakti gelip ahiret hayatına doğru giderken Hazreti Ömer'i imamete geçirmiş ve böylelikle insanlara kendisinden sonraki adresi göstermişti. Son namazını da Hazreti Ömer kıldıracaktı. Koca Halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o kadar hassas yaşamıştı ki kendisine zoraki takdir edilen ücrette hakkı olmadığını düşünmüş ve bunları harcamamak için aşırı hassasiyet göstermişti. Ölümün emarelerini gördüğü anda üzerinde ciddi bir telaş hakim olmuştu. Belli ki aklına biriktirdiği bu ücretler gelmişti ve yakınlarını yanına çağırdı. Zaruri ihtiyacından arta kalan bu paraların alınıp yeniden hazineye iadesini talep etti. Onlara şöyle diyordu.
Ömer beni bana bırakmadı ve Beytülmal'den altı bin dirhem almak zorunda kaldım. Bunların hepsi falan yerdeki duvarda saklı, onları alın ve Ömer'e iade edin. Ardından kızı ve müminlerin annesi Ayşe validemizi çağırdı. Zorlanarak ona da şunları söyledi. Müslümanların işini üzerime aldığımdan bu yana onlara ait ne bir dirhem ne de bir dinar yedim. Aksine onların en fakiri gibi çoğu zaman aç kaldım ve en eski elbiselerimi giyindim. Hazineye ait yanımda şu köleyle şu kumaş parçasından başka bir şey yok. Onları da sen al ve Ömer'e götür. Vefatı sonrasında huzuruna getirilen köle ve bir parça kumaşı uzun uzun seyredalan Halife Hazreti Ömer'in dudaklarından şu cümleler dökülecekti. Allah sana merhamet etsin ey Ebu Bekir. Arkada kalanlara yaşanması ne kadar da güç bir hayat bırakıp gittin. Kızı ve müminlerin annesi Ayşe validemiz babasının son yolculuğunu şu cümlelerle anlatacaktı. Babamın hastalığı ağırlaşıp bayılınca ben kendisine kişi gözyaşlarını damarları içinde ne kadar saklarsa saklasın bir gün mutlaka o gözyaşlarını boşaltacaktır anlamında bir şiir okudum. Babam ayılınca bana öyle deme yavrucuğum dedi. Bari ölüm sarhoşluğu tene geldiğinde ey insan işte bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir mealindeki ayeti oku dedi. Sonra da Resulullah hangi gün vefat etmişti diye sordu. Pazartesi cevabını verdim. Bugün günlerden ne diye sordu. Pazartesi cevabını verince Allah'tan umarım ki bu geceyle arama başka bir gece girmesin diye dua etti. Tekrar sordu. Resulullah kaç kefene sarılmıştı? Onu beyaz ve yeni üç sehuliye elbisesine kefenlemiştik. Bunların içinde sarık ve gömlek yoktu dedim. Bana şu elbisemi yıkayın, onda zaferan lekesi var. Yanına da başka iki elbise katarak beni onlara kefenleyin talimatını verdi. Ama o eski diye itiraz edecek oldum. Kararlıydı, şunları söyledi. Olsun, yeni elbiseye ölülerden çok diriler muhtaçtır. Kaldı ki ölünün kefeni çürüyecektir. Ve o gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizle arasındaki yaş farkını onun halifesi olarak tamamlayıp aynı gün ve aynı yaşta ama bu sefer ebedi olarak maiyet makamına yükselip ruhu yüce dostluğa uçuverdi. Son cümleleri Allah'ım beni Müslüman olarak huzuruna al ve salih kullarınla birlikte haşret şeklinde olmuştu. Aynı zamanda bu mihnetler sonrasında vuslat yaşayan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın da duasıydı.
Vefat haberi duyulunca Medine gözyaşlarına boğulmuştu. Resulullah'ın ayrıldığı günün bir benzeri yaşanıyordu Hicaz'da. Ölüm haberini duyar duymaz hıçkırıklara boğulan Hazreti Ali koşarak evine kadar geldi ve edepten iki büklüm şunları söylemeye başladı. Allah sana merhamet etsin ya Ebu Bekir. Sen insanların İslam yönüyle en önde olanı, iman yönüyle en mükemmeli, Allah'tan en çok korkanı, yük itibariyle de en ağırının altına gireniydin. Resulullah'ın izinde yürüme konusunda senden daha hassas, arkadaşları konusunda da senden daha hayırlı kimse olamaz. Mirası başlığıyla yer alan bölüm. Bir zamanların Mekke'sinde ticaretle uğraşan, itibar ve mal sahibi Kureyş'in önünde el pençe divan durduğu müşkil küşat adam ve Resulullah'ın halifesi Ebu Bekir'den miras olarak geriye bir sağmal deve, bir hizmetçi ve içine süt sağlam bir çanak kalmıştı. Ebu Bekir Es-Sıddık unvanı ise dünyalıların kıyamete kadar elde edemeyecekleri kadar büyük bir servet demekti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin yanındaki yerini almıştı yine ve artık iş başında yeni halife ve ikinci vezir Hazreti Ömer vardı. İlk olarak önüne kendisinden önceki ve aynı zamanda ilk halife Hazreti Ebu Bekir'in bıraktığı emanet getirildi. Büyükçe bir testi duruyordu hilafet makamında. Belli ki içinde bir şeyler vardı. Ne olduğunu anlamak için kırmak gerekiyordu ve halifenin huzurundakiler de bunu yaptılar. Parçalanan testiyle birlikte etrafa paralar saçılıvermişti. Manzaraya muttali olan Hazreti Ömer kendini tutamadı, gözleri ufka daldı ve gözyaşları içinde şunları söylemeye başladı. Allah Ebu Bekir'e merhamet etsin. Kendisinden sonra kimseye söz söylemeye mecal bırakmadı. Bense ondan sonra bu, bu vazifeyi üstlenmiş bulunuyorum. Bu bir muhasebe şekliydi. Hesabını en ince detayına kadar yapan birisinin arkasından kılı kırk yararcasına bir muhasebe yapmanın gerekliliğini söylüyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ona göre bu hassasiyet bir başkası tarafından yaşanması imkansız denecek kadar zor bir hassasiyetti. Vefat sonrası evini ziyarete gelen Hazreti Ömer, hanımı Esma bint Ümeys'ten Hazreti Ebubekir'in şahsi kulluğunun nasıl olduğunu sorunca Esma şunları anlatacaktı. Tan yerinde kızıllık başlayınca kalkar ve abdest alıp namaza dururdu. O kadar namaz kılardı ki sonra Kur'an okur ağlardı, secdeye gider ağlardı, dua eder ağlardı. Bu zamanlarda ben sanki evde pişmiş bir ciğer kokusu duyar gibi olurdum.
Üzgün Esma'yı dinleyen Hazreti Ömer de dayanamamış ve ağlamaya durmuştu. Şunları söylüyordu: Böyle bir kulluk nerede, sen nerede ey Hattaboğlu? Aile hayatı. Suyun bulunmadığı yerde teyemmümle abdest almayı bildiren ayetlerin inişine sebep olduğu için Useyd İbni Hudayr gibi sahabilerin "Bu sizin ilk bereketiniz değil ki ey Ebu Bekir ailesi" diye iltifat ettiği Hazreti Ebu Bekir ailesinin başkalarında olmayan meziyet ve hususiyetleri vardı. Sahabe arasında dört nesil birden sahabe olma unvanı sadece bu aileye aitti ve bu hem Abdurrahman hem de Esma kanalıyla gerçekleşmişti. Bilindiği üzere Hazreti Ebu Bekir farklı zamanlarda dört kadınla evlenmiş ve bunlardan toplam altı çocuğu olmuştu. İlk hanımı Abdullah ve Esma'nın da anneleri olan Katile binti Abdüluzza idi ve Hazreti Ebu Bekir onu daha cahiliye dönemindeyken boşamıştı. Hatta Medine döneminde kızı Esma'yı ziyaret maksadıyla hediyelerle birlikte geldiğinde Hazreti Esma hediyelerini kabul etmemiş ve eve de almak istememişti. Bunun üzerine Katile meselenin halli adına Efendimiz'e ulaşması için Hazreti Ayşe validemize müracaat etmiş ve müsalaha ortamında ve savaş şartlarının dışında bu türlü ilişkilerin mübah olduğunu bildiren ayetler nuzul etmişti. Katile'den sonra evlendiği hanımı ise Hazreti Abdurrahman ve Ayşe validemizin de annesi olan Ümmü Ruman binti Amir'dir. Hazreti Ümmü Ruman daha Hazreti Ebu Bekir'le evlenmeden önce Müslüman olmuş ve Efendimiz'e Mekke'de beyat etmişti. Hicretin altıncı yılında Medine'de vefat etmiştir. Ümmü Ruman'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Mute Savaşı'nda şehit olan Cafer İbni Ebi Talib'in hanımı Esma binti Umeys'le evlendi ve bu evlilikten de Hazreti Ebu Bekir'in küçük oğlu Muhammed dünyaya geldi. Aynı zamanda Hazreti Esma ilk Müslüman olan kadınlardandı. Henüz Efendiler Efendisi İbni Erkam'ın evine girmeden önce Müslüman olmuş ve kocası Cafer İbni Ebi Talip'le birlikte Habeşistan'a hicret etmişti. Hazreti Ebu Bekir'in evlendiği son kadınsa Ensar'ın Hazreç kolundan Habibe binti Harice idi. Vefat ettiğinde hamile olan Hazreti Habibe vefatı sonrasında bir kız dünyaya getirecek ve adını da Ümmü Gülsüm koyacaktı. Çocukları arasında Abdurrahman en büyükleriydi. Hudeybiye günü Müslüman olmuştu. Abdullah'ın hicretteki gayretleri takdire şayandı. Gündüzleri Mekkeliler arasında kalır ve gelişmelerden medeniyete yürüyen yolcuları haberdar ederdi. Babası Hazreti Ebubekir'in hilafeti döneminde ve Taif günü vücuduna isabet eden bir okla şehit düştü. Veda hacının olduğu yıl dünyaya gelen Muhammed henüz üç yaşlarındayken babasını da kaybederek öksüz kalmış ve Hazreti Ali'nin himayesi altında büyümüştür. Daha sonra da Mısır'a vali tayin edilecek ve burada da şehit olacaktır.
Ayşe validemizden daha büyük olan ve hicret esnasında Zünnitakayn diye kendisine Efendimizin iltifat ettiği Hazreti Esma, Zübeyir İbni Avvam'la evlenmiş ve bu evlilikten Abdullah İbni Zübeyir dünyaya gelmiştir. Hicret esnasında hamile olan Hazreti Esma, Medine'de doğum yapan ilk muhacir kadın. Abdullah İbni Zübeyir de Mekke'den anne karnında hicrete başlayıp Medine'de dünyaya gelen ilk muhacir çocuğudur. Hicretin yetmiş üçüncü yılında vefat eden Hazreti Esma cömertliğiyle bilinmekteydi. İnsanlığın iftihar tablosu Efendiler Efendisi ile aynı yastığa baş koyan Ayşe validemiz ise Efendimizin vefatından sonra da yaşamış ve hicretten elli yedi yıl sonra vefat etmiştir. Babasını görme imkanı bulamayan küçük Ümmü Külsüm için Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vefat etmeden önce kızı ve müminlerin annesi Hazreti Ayşe validemize "İşte onlar senin erkek kardeşlerin ve diğerleri de kız kardeşlerin" demiş ve tembihte bulunmuştu. Bu tembih karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen Ayşe validemiz, "Erkek kardeşlerim tamam, Esma da tamam, diğer kız kardeşim de kim oluyor?" dediğinde Hazreti Harice'yi hatırlatmış ve dediği gibi de Hazreti Harice Ümmü Külsüm'ü dünyaya getirmiştir. Hazreti Ebu Bekir'in en küçük çocuğu olan Ümmü Külsüm daha sonraları Talha İbni Ubeydullah'la evlenecektir. Görüldüğü gibi sahabe arasında en müstesna aile Hazreti Ebu Bekir ailesidir. Zira sahabe arasında hem kendisi hem anne ve babası hem de çocukları Müslüman olan olmadığı gibi dört nesil birden Efendimizle sohbet edip sahabe unvanını alan bir başka insan yoktur ve bu Hazreti Ebu Bekir için iki koldan da mümkün olmuştur. Bir, Abdullah İbni Zübeyir ve annesi Hazreti Esma, Hazreti Ebu Bekir ve Ebu Kuhafe. İki, ilk oğlu Abdurrahman'ın oğlu Muhammed, Hazreti Ebu Bekir ve Ebu Kuhafe. Sözün özü, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh çarşı ve pazardan kopup gelmesine rağmen yapması gerekenleri zirvede icra ederek bu noktalara gelmiş ve geride arkasından gelenlerin asla unutamayacakları bir hayat modeli bırakmıştır. Onun her an basamak basamak yükselen bu hayatı günümüz Müslümanlarına da ne güzel misaldir. Eldekilerle yetinmemenin adıdır bu. Daha fazlasını ortaya koyma yarışına girişmenin, doğru bildiği yolda ölümüne çabalayıp didişmenin ve tükenecek diye korkmadan mal ve mülküne ipliğine kadar ilişmenin adıdır bu.
Ona imrenerek bakanlara söyleyecek tek söz, fırsat kaçmış değil, belki bir Ebu Bekir olamazsınız ama dilerse Allah size de onun yaptığı gibi bir hizmet ortaya koyma imkanı verip sizin adınızı da dillere pelesenk eder. Bunun için önce sağlam bir niyet, ardından da bitmek tükenmek bilmeyen bir faaliyet gerek. Evet, kitabın son bölümünde dipnotlar da vardı. Kitapta anlatılan dört isimle ilgili alınmış olan dipnotlar da vardı sevgili seyirciler. Umarım istifade etmişsinizdir. Allah Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd ve Hazreti Ebu Bekir efendilerimizin inşallah şefaatlerine nail olmayı da Rabbim hepimize lütfeylesin. İnşallah yeni kitaplarla, kitaplarla seyahatte buluşacağız efendim. Şimdilik bizden bu kadar. Allah'a ısmarladık.